Arkadaşlar merhaba, ben Mustafa Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ardışık sayılar konu anlatımı ve soru çözümü yaptım. Umarım beğenirsiniz. Beğendiğinizde beğen butonuna tıklarsanız ve kanalıma abone olabilirseniz daha birçok bunun gibi video ile karşılaşacaksınız. Şimdi çok vakit kaybetmeden sorularımıza geçelim. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Arkadaşlar şimdi ardışık tam sayılar diyoruz. Ardışık tam sayılar ne demekti arkadaşlar? Ona bir bakalım. N, n artı 1, n artı 2 diye giden sayılar ardışık tam sayılardır. Yani buradaki n'e ne verirseniz verin. Mesela 3 verin. 3 artı 1'den burası 4 yapar. 3 artı 2'den burası 5 yapar. Yani 3, 4, 5 diye giden aralarında bir fark bulunan sayılara biz ardışık sayılar diyoruz. Yani bunlar birer birer artıyormuş arkadaşlar. Ardışık çift sayılarda 2n, 2n artı 2, 2n artı 4. Ardışık tek ve çift sayılar videomda anlatmıştım. 2n yani harfin yanında çift bir sayı varsa bu çift bir sayıdır. Yani 2n, 2n artı 2, 2n artı 4 diye giden sayılar da ardışık çift sayılardır. Bunlar da ikişer ikişer gider arkadaşlar. Ardışık tek sayılar yani çift sayıdan ben biri çıkartırsam ardışık tek sayı yapar. Yani şöyle diyebiliriz. N yerine 1 verin. 2 kere 1 2, 2'den 1 çıktı 1, 3, 5, 7 diye giden sayılar da ardışık tek sayılardır. Bunlar arasındaki fark da ikişer ikişer artar. Şimdi 5'in katı olan ardışık tam sayılarda 5, 5n artı 5, 5n artı 10 şeklinde gösterilebilir. Yani kaçın katı diyorsanız o şekilde gösterilebilir diyoruz. Şimdi bir tane örnek yapalım. Örneğimizde görelim. Şimdi arkadaşlar ardışık 3 tek sayının toplamı 153 demiş. Ben burada sayılarıma ne vereceğim? N vereceğim. N artı 2 vereceğim. Bir de n artı 4 vereceğim. Mesela 1 verin, 1, 3, 5 diye gider arkadaşlar. Bunların toplamı neymiş? 153'müş. 153'müş. Yani burası ne olur? 3n artı 6 eşittir 153 ise 6'yı karşıya atarım. 3n eşittir 147 olur. 147'yi de arkadaşlar 3'e bölersem 3 kere 4 12, 27'den 3 kere 9 27, n de buradan 49 çıkar diyoruz. Bunun ikinci bir çözüm yöntemi daha var. Ona da bakalım. Ardışık 3 sayı diyor arkadaşlar. Bakın 153'ü ben kaça bölüyorum? 3'e bölüyorum. 3 kere 5 15. Buradan 3 kalır. 1 kere 3 3. Yani 3 tane sayım varmış. 51. Yani bu bulduğum 153'ü 3'e böldüğümde bulduğum sayı ortanca sayıdır.
Bundan ne çıkartacağım? 2 çıkartacağım ki ardışık tek sayı elde edeyim. Burası 49 olur. Burası da ne olur arkadaşlar? 53 olur. Biraz evvel 49 bulmuştuk. O en küçük sayıydı. Yani n'i bulmuştuk biz. Ona da ne eklememiz lazım arkadaşlar? N artı 5'ti. Eklersem ne olur? N artı 4 de eklersem ne olur? 53 olur. Yani bizim en büyük sayımız ne oluyor arkadaşlar? 53 oluyor. Denizli diyoruz. Geldik diğer sorumuza. Şimdi ne diyor bize? ABC ardışık çift sayılardır diyor. Arkadaşlar bakın bize burada eşittir, şöyledir, böyledir dememişse biz burada değer verebiliriz. Yani ardışık çift sayılar dediğimizde 2, 4, 6 verebilirsiniz. Ama şöyle bir şey deseydi, bu eşittir 50 deseydi mesela, biz burada değer veremezdik. Buna değineceğim tekrar. Şimdi değer veriyorum arkadaşlar. A yerine 2 verdim. B yerine kaç vermiştim? 4 vermiştim. Kaç verirseniz verin. 52, 54, 56 da verseniz, 1002, 1004, 1006 da verseniz, işte atıyorum 1008, 1010, 1012 de verseniz aynı sonuçları elde edersiniz. 2 eksi 4'ün karesi artı A eksi C diyor. Yani 2 eksi 6'nın küpü artı B eksi C diyor. Yani buradan da 4 eksi 6'nın 4. kuvveti oluyor. 2 eksi 4 eksi 2. Eksi 2'nin karesi 4 yapar arkadaşlar. 2 eksi 6 eksi 4 eksi 4'ün küpü de 64 yapar. Tabii eksi 64 yapar. Burası önemli. Şurada ne var arkadaşlar? Eksi var. 4 eksi 6 eksi 2 eksi 2'nin 4. kuvveti artı 16 yapar. Yani ben buradan ne yapacağım arkadaşlar? 16 ile 4'ü toplayacağım. 18. Bunları da 64'ten yani eksi 64'ten çıkartırsam ne olur arkadaşlar? Burası 64 eksi 18 olur. 14'ten 8 çıktı. 6 kaldı. 5'ten 1 çıktı. 4 kaldı. Eksi 46'dır cevabımız diyoruz arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Dördüncü ifademize gelelim. Dördüncü ifademizde de ardışık tam sayıların kolay toplamını vermişiz. Şimdi 1, 2, 3 diye gidiyorsa birden başlaması çok önemli. Sondaki terim, yani aslında burada n terim sayısıdır. Yazmışız buraya. Terim sayısıyla terim sayısını 1 artırıp 2'ye bölersem buradaki kolay toplamı bulurum. 2, 4, 6 diye gidiyorsa bakın 2'den başlaması önemli. 2, 4, 6 diye gidiyorsa 2'ye ne kadar gidiyorsa burada da terim sayısıyla terim sayısını 1 arttırıp çarparak bulacağım. 1, 3, 5 diye gidiyorsa 1'den başlaması önemli. Burada da terim sayısının karesini alarak kolay toplamlarını bulabileceğim arkadaşlar. Şimdi devam edelim.
Şimdi arkadaşlar n bir doğal sayı olmak üzere diyor. Yani buradan 1'den 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı nokta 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 n'e kadar olan sayıların toplamına ne demiş arkadaşlar? X demiş. 4'ten n'e kadar olan sayıların toplamı 4 artı nokta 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 n'e kadar olan sayıların toplamına ne demiş? Y demiş. Şimdi ben arkadaşlar x'ten y'yi çıkartırsam, bakın y'yi çıkartırsam şurası eksi 4 artı 4, bunlar gitti arkadaşlar. Burası da x eksi y oldu. Yani şurada ne kaldı? 6 kaldı. 6 eşittir x eksi y oldu. Benim x artı y kaçtı arkadaşlar? 456 idi. O zaman buradan y'ler gider. 2x eşittir 462 olur. X de buradan 231 olur. Diyarbakır diyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Geldik 6. ifademize. Ardışık 3 tam sayının toplamı en küçüğünün 2 katından 16 fazladır diyor. Ardışık 3 tam sayı dediği için aralarındaki farkın 1 olması gerekiyor. Yani buradan x olur, x artı 1 olur, bir de x artı 2 olur. Bunların toplamı neye eşitmiş arkadaşlar? En küçüğünün 2 katından 16 fazlaya eşitmiş. Yani burası 3x artı 3 eşittir 2x artı 16 olur. 2x'i sol tarafa attım. Buradan x kalır. 3'ü de sağ tarafa atarsam buradan ne olur arkadaşlar? 13 olur diyoruz. Bize en büyüğünü soruyor. En büyüğü x artı 2 olduğuna göre 13 artı 2'den cevabımız 15'tir diyoruz. Geldik 7. sorumuza. Şimdi ardışık tam sayılardır demiş. Bakın arkadaşlar eşittir vermemiş bize. Eşittir vermemişse ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada değer verebiliyorduk. Ardışık tam sayılar dediği için 1 verdim, 2 verdim, 3 verdim. O zaman A yerine 1 verdim, C yerine 3 verdim. Buranın 5. kuvveti. Bölü 4'ü yazdım. B yerine 2 verdim. Eksi C yerine de 3 verdim. Burayı da yazdım. 1 eksi 3 eksi 2. Eksi 2'nin 5. kuvveti ne yapar arkadaşlar? Eksi 32 yapar. Bölü 2 eksi 3 eksi 1'dir. 4 kere eksi 1 eksi 4'tür arkadaşlar. 32'yi 4'e bölersem ne olur? 8 olur diyoruz. Eksi 32'yi eksi 4'e bölersem, eksi'yi eksiye bölersem artı olur. Cevabımız 8 olur diyoruz arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz.
Şimdi burada bize eşittir vermiş. Eşittir bakın 7A eşittir 4B burada bir denklem vermiş. O zaman biz değer veremiyorduk. Ne yapacağız arkadaşlar? Birbirine benzeteceğiz. Ardışık tam sayılar dediği için aralarındaki farkın ne olması gerekiyor? 1 olması gerekiyor. O zaman A yerine A yazarsam bunlar ardışık tam sayı olduğu için B de A artı 1 olmaz mı arkadaşlar? C de A artı 2 olur. Yani aralarındaki fark birer birer artacağından dolayı B gördüğüm yere A artı 1, C gördüğüm yere A artı 2 yazacağım. Denklemi de yerine koyalım. A yerine A yazmıştık, 7A eşittir. B yerine A artı 1 yazmıştık. 4 parantezinde A artı 1 yazdım. Artı C yerine A artı 2 yazmıştım. 2 parantezinde A artı 2 yazdım. Burada da artı 1 var. Şimdi 7A'yı yazdım arkadaşlar. 4A artı 4 artı 2A artı 4 artı 1 var. Devam ediyoruz. 4A, 2A daha 6A. 4, 4 daha 8, 1 daha 9. 9'u yazdım. Eşittir 7A'ymış. 6A'yı sol tarafa atarım. Eksi 6A diye geçer. A buradan ne olur? 9 olur. Bize neyi soruyor? A'yı soruyor. 9'dur diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi geldik 9. sorumuza. 9. soruda da diyor ki arkadaşlar ardışık 17 çift sayının toplamı 544 olduğuna göre bu sayıların en büyüğü kaçtır diyor. Şimdi buradaki sayılar çok fazla. Yani ben burada n, n artı 2, n artı 4 diye 17 tane çift sayı yazamam. O zaman ne yapacağım? Ortanca terimden faydalanacağım. Yani 544'ü 17'ye bölersem bulduğum bölüm ortanca sayıdır. 3 kere 17 51. O zaman buradan ne kaldı? 34 kaldı. 2 kere 17 34, şurası gitti. Yani 32 benim ortanca sayımmış. Şimdi 17 tane sayı vardı. Bir tanesini yazdım. 32. Geriye şurada 8 tane sayım kaldı. Burada da 8 tane kaldı arkadaşlar. 8 tane sayım kaldı. Şimdi bunlar ikişer ikişer artıp ikişer ikişer azalmıyor muydu? Bana en büyüğünü sorduğu için 2 kere 8 artı 16 artar arkadaşlar. Bu artı 16 artar. 32 16 daha ne yapar? 48 olur en büyük sayım. En küçüğünü sorsaydı 32'den 16'yı çıkartacaktık arkadaşlar. 16 olacaktı diyoruz.
Devam ediyoruz. Geldik 10. ifademize. Şimdi 10. ifademizde de ne diyor arkadaşlar? 1 artı 3 artı böyle 32 bölü 15 demiş. Şimdi bu soruyu detaylıca çözelim. Şimdi arkadaşlar bakın ben 1 artı 3 artı 5 artı nokta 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 2n eksi 1'in yukarıda söylemiştim. Ne olduğunu biliyordum buranın. N kare olduğunu biliyor muydum? Yani burası n karedir arkadaşlar. Peki bunlar kaçar kaçar artıyor? Bakın ikişer ikişer artıyor. Peki ben bunu 2 arttırırsam burası ne olur? 2n artı 1 olur mu arkadaşlar? Şimdi burası ne oluyor arkadaşlar? O zaman eşittir diyorum. Yani burası n kare artı 2n artı 1 oluyor. Yani şurası n kareydi. 2n artı 1 de. Yani ben ne yaptım? 2n artı 1'den önceki gelen terimlerin ne olduğunu bildiğim için onu yazdım. N kare artı 2n artı 1 oldu. Şimdi devam ediyorum. N kare artı 2n artı 1 n artı 1'in karesidir. Çarpanları ayırma. Dikkat çekiyorum burada. N artı 1'in karesidir arkadaşlar. Şimdi ifadelerimi yazıyorum. 1 artı 3 artı 5 artı nokta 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 artı 2n artı 1 bölü 1 artı 2 artı 3 artı nokta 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 artı n diyorum. Burası da neye eşitmiş arkadaşlar? Bakın burayı bulmuştuk artık. N artı 1'in karesi bölü 1'den başlayıp n'e kadar da gidiyorsa ne yapıyorduk? N çarpı n artı 1 bölü 2 yapıyorduk arkadaşlar. Burada birinci kesri aynen yazıp ikincisini ters çevirip çarptığımda ne olur arkadaşlar burası? 2 n artı 1'in karesi bölü n çarpı n artı 1 yapar. Burada çarpma olduğu için şu n artı 1 ile şunun bir tanesi gider. Ne kaldı arkadaşlar burada? Yazıyorum. 2 parantezinde n artı 1 bölü n kalır. Bu da neye eşitmiş? 32 bölü 32 bölü 15'e eşitmiş. Bakın şu 2 ile de 32 sadeleşir burada 16 kalır. Yani tekrar en sol tarafa yazıyorum. N artı 1 bölü n eşittir 16 bölü 15 yapıyor. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 15n artı 15 eşittir 16n yapar. 15n'i sol tarafa atıyorum. N buradan ne olur? 15 olur diyoruz. Bize ne soruyor? N'i soruyor. 15 Diyarbakır diyoruz arkadaşlar. Bu soru güzel bir soruydu. Devam ediyoruz şimdi. Geldik 11. sorumuza. Ne demiş? Böyle bir ifade vermiş. Burada da bize B'nin A türünden eşitini soruyor. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Ben bu A türünden B türünden eşitlerde şöyle yapıyorum. B'yi yalnız bırakacağım. Sonuç A'lı olacak. Bakın şıklarda da A'lı olacak ama hiçbir şekilde karşı tarafta B olmayacak. A'lı olacak sonuç. Peki ben B'nin A türünden eşiti sorularını nasıl çözüyorum arkadaşlar? B'den A'yı çıkartacağım ya da bunları taraf tarafa toplayacağım. Bir şekilde B artı A ya da B eksi A yapıp karşıya A'yı atacağım, sonucumu bulacağım. Şimdi o zaman ben burada bakıyorum 3, 4, 2, 3, 4, 5, 3, 4. O zaman ben bunları taraf tarafa çıkarabilirim. Taraf tarafa. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? Şuraya eksiyle çarpıyorum. Şimdi yazalım. B eksi A eşittir 3 çarpı 4'ten 2 çarpı 3'ü çıkartıyorum. Nasıl yapacağım arkadaşlar? Burası ne olur? 3 çarpı 4'ten 2 çarpı 3'ü çıkartırsam bakın şöyle yazıyorum. 3 çarpı 4 eksi 2 çarpı 3. Şimdi burada 3'ler ortak olduğu için 3 parantezine alıyorum. 4'ten 2 çıktı 2. Yani burası 2 çarpı 3 oluyor. 2 çarpı 3 yazdım. Devam ediyorum. 4 çarpı 5'ten neyi çıkartacağım? 3 çarpı 4'ü çıkartıyorum. 4 çarpı 5'ten bir saniye şöyle yaptım. Hemen 4 çarpı 5'ten neyi çıkartıyorum? 3 çarpı 4'ü. 4 parantezine alırsam 5 eksi 3'ten 2 olur. Yani burası 2 çarpı gene ne olur arkadaşlar? 2 çarpı 4 olur. 2 çarpı 4. O zaman bunlar düzenli gideceğinden dolayı diğer yerde ne olur? 2 çarpı 5 olur. 2 çarpı 6 diye gider. Artı 2 çarpı 5 olur. Nokta nokta nokta. Kaça gidecek arkadaşlar? 17 parantezine alırsam 18'den 16 çıktı. 2 çarpı 17 olur. Artı 2 çarpı 17 olarak yazıyorum. Şimdi tekrar bunları düzenleyelim. B eksi A eşittir. 2 parantezinde hepsi 2 olduğu için ne yapıyorum arkadaşlar? 2 parantezine alıyorum. 2 parantezine alırsam 3 artı 4 artı 5 artı nokta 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 artı 17 olur. Şimdi burası 3 artı 4 artı 5 artı 17 ne olur arkadaşlar bunların toplamı? Biz ne yapıyorduk? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 formülüm vardı. Ya da şöyle yapıyorum arkadaşlar. 17 yani 3'ten 3, 4, 5 diye gidiyor ya burada. Ya birer birer artıyor. Bakın ne yapacağım? 17 çarpı 18 bölü 2'den şurada 1 artı 2 yani 3'ü çıkartıyorum.
17 çarpı 18'den şurası 9 olur. 90, 7 kere 9 63, 153 yapar arkadaşlar. 153'ten de 3'ü çıkartırsam 150 yapar buranın toplamı. Yani 2 çarpı 150 neye eşit? B eksi A'ya eşit. Şimdi benim sonucumun A'lı olması gerekiyordu. A'yı sağ tarafa atarsam B eşittir 300 artı A yapar. Yani Edirne yapar. Şuraya tekrar değinmek istiyorum. Bakın ben 1 artı 2 artı 3 artı nokta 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 artı 17 dediğimde bunun kolay toplamını yukarıda söylemiştim. Terim sayısı çarpı terim sayısını 1 artırıp 2'ye bölerek bulmuştum. Ama burada 3'ten başladığı için bunu bulduğum ifadeden çıkartırsam doğru sonucu elde edebiliyordum. Burayı bu şekilde yaptık. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi geldim 12. ifademe. 12. ifademde ne diyor? T eşittir 2 çarpı 3, 3 çarpı 4 falan falan falan. Şimdi bize diyor ki T'den kaç fazladır diyor. O zaman ben buradaki ifademe ne diyeceğim? M diyeyim arkadaşlar. Bakın yazalım. M eşittir 3, 3'ün karesi artı 4'ün karesi artı 5'in karesi artı nokta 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 artı 12'nin karesi diyorum. Şimdi geldim T'yi yazıyorum arkadaşlar. T eşittir 2 çarpı 3 artı 3 çarpı 4 artı 4 çarpı 5 artı nokta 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 11 çarpı 12 yazıyorum. Şimdi T'den kaç fazladır diyor. Yani ben ne yapacağım arkadaşlar? M'den T'yi çıkartacağım. Yani bunu çıkartırsam kaç fazla olduğunu bulurum. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Burası 3 çarpı 3 değil mi? Hatta burayı şöyle düzenleyelim. 3, 3'ün karesi yazmaktansa ne yazalım arkadaşlar? 3 çarpı 3 artı 4 çarpı 4 artı 5 çarpı 5 artı nokta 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 12 çarpı 12 yapalım. Şimdi 3 çarpı 3'ten 2 çarpı 3'ü çıkartırsam ne olur arkadaşlar? 3 olmaz mı? 9'dan 6'yı çıkarttım 3. 16'dan 12'yi çıkarttım ne olur arkadaşlar? 4 olur. Artı 5 olur. Artı nokta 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 artı 12 olur. Bu da neye eşittir? M eksi T'dir arkadaşlar. Şimdi buradan ben bunları toplarsam 75 olur. Yani M eksi T eşittir 75 diyorum. Buradan ne olacak arkadaşlar? M eksi T 75 olduğu için cevabımız 75 oluyor. Yani Edirne oluyor. Kaç fazladır diyor. 75 fazladır. Çünkü çıkarttığımızda kaç fazla olduğunu buluyorduk arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Geldik 13. ifademize. Şimdi 13. ifademiz sağda boşluğumuz var. Sağ tarafa çözüyorum. Ne demiş arkadaşlar? Ben burayı nasıl yapıyordum? Rasyonel sayılarda A ile 1'i çarpıyorum. Sonra 1'i ekliyordum. Yani burası A artı 1 bölü A oluyor. Çarpı burası B artı 1 bölü B oluyor. Çarpı burası da C artı 1 bölü C oluyor. Bunların hepsinin çarpımı neyi vermiş? 9 bölü 8'i vermiş. Şimdi ardışık tam sayılar dediği için ve eşittir verdiği için bunları birbirine benzetiyordum. A yerine A yazıyorum. B yerine A artı 1 yazıyorum. C yerine de A artı 2 yazıyordum. A artı 2 yazıyorum. Ve A artı 2 diyorum. O zaman A gördüğüm yere A, A artı 1 bölü A yaptım. Çarpı B gördüğüm yere ne yazıyordum? A artı 1. A artı 2 bölü A artı 1 oldu. Çarpı C yerine A artı 2 yazmıştık. A artı 2 ile 1'i topladım. A artı 3 bölü A artı 2 oldu. Bu da eşittir 9 bölü 8. Şimdi A artı 1 ile A artı 1 sadeleşti çünkü arada çarpma var. A artı 2 ile A artı 2 sadeleşti. Ne kaldı arkadaşlar? A artı 3 bölü A kaldı. Eşittir 9 bölü 8. Burada içler dışlar çarpımı yapıyorum. 9A eşittir 8A artı 24'tür. 8A'yı sol tarafa attım. A buradan ne çıkar? 24 çıkar arkadaşlar. Bize neyi soruyor? A artı B artı C'yi soruyor. Yani 24 artı 25 artı 26 diyorum. Bunların da toplamları ne olur? 75 olur diyoruz arkadaşlar. Geldik 14. sorumuza. Şimdi 14. soruda ne diyor? Ardışık 3 pozitif tek sayının toplamının en küçüğüne K demiş, en büyüğüne P demiş. Şimdi o zaman şöyle yazalım. Ardışık 3 pozitif tek sayı dediği için bunların aralarındaki fark 2 olacak. En küçüğüne K dedim. K, K artı 2, K artı 4 olur. Değil mi arkadaşlar? Ardışık pozitif 3 pozitif tek sayıyı ben K, K artı 2, K artı 4 yazarım. Şöyle olur. Burada da en büyüğü P'ymiş arkadaşlar. K artı 4 gördüğüm yere P yazacağım. Ya da P gördüğüm yere K artı 4 yazacağım. Fark etmiyor. O zaman K yazdım. P gördüğüm yere ne yazacaktım arkadaşlar? K artı 4 yazacaktım. Eksi 6'yı yazdım. K yerine K yazdım. P yerine de ne yazdım? K artı 4 yazdım. Eşittir ne oldu? 9 oldu. Yani burayı ben yazarsam K'nın karesi artı 4K Eksi şurası da 2K artı 4 yazar yapar. 2 kere 6'yı çarparsam eksi 12K eksi 24 olur. Bu da ne olur? 9 olur arkadaşlar. Yani K'nın karesi artı 4K eksi 12K eksi 8K yapar. 24. Ben bu 9'u sol tarafa atarsam neden sol tarafa attığımı söyleyeceğim. Burası ne olur arkadaşlar? Eksi 33 olur, eşittir 0. Şimdi K'nın karesi 8K gibi ifade olduğu için burada çarpanlara ayırma vardır. Yani burası K K sadeleşir. Burası 3 kere 11 olur. 3 kere 11'den şurası eksi olur arkadaşlar. Yani K artı 3 çarpı K eksi 11 olur. Bu da neye eşit? 0. K buradan ne olur? Eksi 3. K da buradan 11 olur. Şimdi ardışık pozitif dediği için eksi 3 yazamam. K buradan nedir arkadaşlar? 11'dir diyorum. Arkadaşlar bugünkü sorularımız bu kadar. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklarsanız çok sevinirim. Ayrıca da kanalıma abone olabilirseniz daha çok sevinirim. Bunun gibi daha çok birçok video ile karşılaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.